Peygamberden tevarüs etmesini Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz. Tek başına bir ümmet olan Gazze'nin yiğitlerine Resulillah, Rahman ve Rahim, Kahhar ve Muntakim olan hem sevginin hem rahmetin
Neredeydi? Banyoda, en üst çekmecede. Hadi bir iki tane daha getir bakalım Hamzacığım lütfen. He, bana bakın bir şey söyleyeceğim. Çok rica ediyorum size. Bak bir beni dinleyin, bir sessiz olun bakalım çocuklar. Bir beni dinleyin. He. Şimdi elektrikler gitti sadece. Tamam mı? Korkmanıza hiç gerek yok. Sohbet edeceğim. Kalburelek, kambur felek üstüne söz ederken. Zamanın birinde bir kurt ve de bir tilki varmış. Kurt ormanın sahibi gibi davranıp herkese ahkam kesermiş.
yedi Ekim tarihinden bugüne İsrail, özellikle Gazze ve Filistin'de insanlık dışı eylemlere sahne olan vahşeti görüyoruz, vahşeti yaşatıyor. Biz de Denizli İmam Hatip Okulları Mezunları ve Mensupları Derneği olarak dünyanın gözleri önünde cereyan eden bu vahşeti, bu zulmü Denizlilerle farklı bir şekilde anlatmayı, farklı bir şekilde buluşturmayı arzu ettik. Ve bu kapsamda bugün Filistin'i Konuşmalıyız adlı bir tiyatro gösterimi sunduk. Biraz önce siz de gördünüz, Denizli halkı hakikaten çok güzel bir teveccüh gösterdi. Ve inşallah Denizli İmam Hatip Mezunları ve Mensupları Derneği olarak Filistin konusuna, Gazze konusuna, yaşanan bu sıkıntılara bazen tiyatroyla, bazen şiirle, bazen yürüyüşle, bazen konuşmalarla sürekli olarak destek sağlamaya, gündemde tutmaya ve unutmamaya çalışacağız. Elbette ki bu programın hazırlanması noktasında özellikle bizleri yalnız bırakmayan tüm misafirlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne de ayrıca teşekkür ediyoruz.